Aile dediğimiz zaman ailenin bir tarifi var. Akıl baliğ.
Evet.
Bir erkek ve bir bayanın evlenebilme şartları tutan, haram olmayan bir bayanın nikahla bir araya gelerek dünya ve ahiret saadetine ulaşmaları için ve neslin devamı için kurdukları bir yuvadır.
Evet.
Bu yuva devletin temelidir. Şimdi aile olarak Türkiye'de ne durumdayız? Bir defa bir erkek kaç yaşında erginlik çağına erer? Ortalama on dört on beş yaşında.
Evet.
Peki resmi evlilik yaşı nedir? on sekiz. Şimdi on sekiz yaşına zaten devlet geciktirmiş evliliği. Şimdi ekonomik şartlar, sosyal şartlar, toplumsal şartlar, eğitim şartları bunu şu anda evlenme yaşı hızla yükselmiş yükselmiş.
Evet.
İki sene öncesine kadar otuz yaşına çıkmış, şu anda otuz iki yaşına çıkmış. Ya ömrün yarısı otuz beş. Hani şair demiş ya, yaş otuz beş yolun yarısı eder.
Evet, doğru. Doğru.
Şimdi otuz beş yaşında bir insan otuz üç yaşında evlenirse bu insanın dünya mutluluğu hakikaten on beş yaşında evlenmesi gereken insan otuz beş yaşında evlenirse yirmi senesi boşa gitmiş olmaz mı?
Evet tabii ya.
Şimdi hocam şartlar böyle, ne yapalım? Ya biz şuurlu Müslümanlarız. Bu şartları değiştirmeye mecburuz. Bu ülkede adil bir nizam kurmaya, aileyi mutlu etmeye mecburuz. İktidar olanlar bunun için oluyor. Dört çocuk, üç çocuk diyorlar. Şu anda Türkiye'deki nüfus artış hızı bir buçuğa düşmüş. Nasıl oluyor bu? Söylediklerinin tam tersi politikalar uyguluyorlar. Ondan